Güne sporla başlıyorum, onu söyleyebilirim. E, Tofaş'ın içinde bir spor salonu var. E, dolayısıyla yani kapıdan içeri girer girmez spor salonuna gidiyorum. Her gün gitmeye çalışıyorum. Dolayısıyla enerjimi yükseltiyorum aslında. E, sonra ne yapıyorum? Yerime oturduktan sonra işte günün programına bakıyorum. Çünkü e, genellikle yani pazarlama birimlerinde genellikle böyledir. Çok toplantılar oluyor. O, o günde ne toplantılar var onlara bakıyorum. Daha sonra bir e, yapılacaklar listesi çıkartıyorum. E, çok dinamik bir iş, iletişim, pazarlama zaten dinamik bir alan. Dolayısıyla bir şeyleri atlamamak gerekiyor. O yüzden o iş listesini mutlaka çıkartıyorum. Önceden kalmış bir liste varsa onlara bakıyorum, kontrol ediyorum. Ondan sonra da maraton başlıyor gün içinde. Benim çok dinamik ve genç bir ekibim var. Bahsettiğim tüm pazarlama iletişim fonksiyonlarından sorumlu birer kişi var. Hepsi kendi alanında yetkin kişiler. Dolayısıyla gün içinde onlarla zaten sık sık beraber zaman geçiriyoruz. Hem mevcut işleri konuşuyoruz, hem de yeni fikirler geliyor sürekli. Hem onlardan yeni fikirler gelebiliyor, hem de dışarıdan, işte mecralardan yeni proje teklifleri geliyor. Onları hep beraber değerlendiriyoruz. Herkesin farklı fikirleri oluyor, onları tartışıyoruz. Dolayısıyla günün bir kısmı bunlarla geçiyor. Onun dışında bir pazarlama iletişim ekibi var burada. Ama bir yandan da çalıştığımız ajanslar var. İşte reklam ajansı var, medya ajansı var, dijital ajans var. Dolayısıyla onların mutlaka biriyle bir toplantı oluyor gün içerisinde. Hani öyle bir zaman geçiyor. Onun dışında şirket dışı aktiviteler oluyor mutlaka. İşte dediğim, bahsettiğim doğrudan pazarlama aktiviteleri olabiliyor. Dolayısıyla onları da yerinde görmek çok önemli. Mümkün olduğu kadar dışarı çıkıp neler oluyor aktivitede, şehir içi, şehir dışı da olabiliyor. Onlara zaman ayırmak istiyorum çünkü hem orada insanların tepkilerini birebir de görme şansım oluyor. Hem de orada olunca daha iyi bir şekilde kontrol etme şansı da oluyor organizasyonu. Dolayısıyla katılmaya çalışıyorum. Bayi ziyareti yapmak, yapmayı hedefliyorum. Yapıyorum da, yani yılda mutlaka on kere bayi ziyareti yapıyorumdur. Bu da şundan dolayı önemli. Bir, bayilerimiz onların yanında, yanlarında olmamızı istiyorlar. O onlara güç veriyor. Bir yandan da biz de besleniyoruz. Çünkü müşterinin ilk gittiği yer bayilerimiz. Dolayısıyla müşteriyle ilk temasta bulunan kişiler bayiler. Onların görüşleri, yorumları, yaptığımız iletişim faaliyetlerine, modellerimize, hizmetlerimize yönelik aldıkları yorum ve onların bize aktarması çok değerli. O yüzden de birebir de de gidip bayileri ziyaret edip onları, onlarla konuşmak hem keyifli oluyor hem de öğretici oluyor.